Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. Borcam, sufle kabı kase, 23 lira. Çam, kapaklı kavanoz, 79 lira. Desenli, oval sunumluk 26 x 16 santim boyutunda tanesi, 65 lira. Güçlü, örgü ipliği, 58 lira. 4 adet, lüks yumuşak el yüz havlusu, 216 lira. 5 litre, kapasiteli kapaklı koku önleyici çöp kutusu, 350 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 430 lira. Bayan, çiçek desenli pul deri çanta, 215 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 2 adet, seramik fırında pişirme tepsi, 350 lira. Bayan, elastik belli pantolon, 125 lira. 2 adet, kare kek tavaları 22 x 61 santim boyutunda, 179 lira. 1 adet, tuvalet fırçası ve tutucusu, 136 lira. Emaye, baharatlık, 180 lira. 26 santim boyutunda granit tartı kalıbı, 227 lira. Altılı, Ar Yıldız çok amaçlı bıçak toplamı, 171 lira. Acar, porselen yağlık sirkeli tuzluk, 330 lira. Ar Yıldız, 24 parça yemek takımı, 1599 lira. Porland, 24 parça yemek takımı, 1499 lira. Ana, porselen 24 parça yemek takımı, 1020 lira. Porselen 4 parça kahve fincan takımı, 124 lira. Tepsili, altılı kahvaltılık saklama kabı silikon kapaklı set, 97 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 350 lira. Taç mikrofiber çift kişilik yorgan 491 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik çift taraflı Velsoft yorgan seti 690 lira. Kiji otomatik Türk kahve makinesi 3 yıl garantili 729 lira. Tefal Essential yağsız fritöz Airfree 2410 lira. Şafır derin çelik tencere 14 santim boyutunda 299 lira. Dörtlü cam baharatlık toplamı 299 lira. 12 parça 6 kişilik porselen kahve fincan takımı 410 lira. Karaca karbon çelik green dilimli kek kalıbı 23 santim boyutunda 250 lira. Özkent üçlü granit tencere takımı seti 1090 lira. Altılı, yuvarlak siyah silikon kapaklı saklama kabı seti, 124 lira. Terra, Efes Zigon sehpa, 490 lira.
Dekoratif, modern tepsi koltuk sehpası, 149 lira. 5 raflı banyo organizer fiyatı, 549 lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Banyo, duş kaydırmazı fiyatı, 150 lira. Dörtlü, Paşabahçe kırmızı kapaklı borcam seti, 315 lira. Vaza 6 çekyat tipi hurç tanesi, 38 lira. 6 parça, Kütahya serisi servis ve sunum tabak toplamı, 388 lira. Pasta, kek sunum servis stand, 310 lira. Saf pamuklu, düz vakarlı kare havlu seti tanesi, 70 lira. Arna porselen, 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 850 lira. Mavi 18 parça yemek takımı, 800 lira. Altını, porselen çorba kasesi tanesi, 55 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granit, 7 parça tava tencere seti, 899 lira. 12'li jumbo, boy sızdırmaz kapaklı kara erzak saklama kabı, 250 lira. Büyük, beden günlük bayan tayt, 299 lira. Seramik, altılı çorba kasesi, 249 lira. Emaye, üçlü saklama kabı, 315 lira. Üçlü, emaye saklama kabı seti, 215 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Metal, standlı 6 adet porselen baharatlık seti, 300 lira. Evim, Çarşı 19 parça kahvaltı seti, 575 lira. Acar, 6'lı porselen baharatlık yağlık seti, 350 lira. Ana, porselen 24 parça 6 kişilik, seramik yemek takımı, 1020 lira. Altılı beyaz, çorba salata yoğurt komposto kasesi tanesi, 88 lira. Döküm, pası tencere 24 santim boyutunda, 400 lira. Altılı, cam çay bardağı, 119 lira. 1 adet, falanel battaniye, 215 lira. 2 adet, yün yastık tanesi, 150 lira. Bayan kumaş omuz çantası, 214 lira. Kollu, saklama çantası katlanabilir fermuarlı, 60 lira. Karaca, dantel pembe beyaz 7 parça pasta tatlı seti, 295 lira. 14 parça, 6 kişilik yaprak desenli kahvaltı takımı, 350 lira. 6 kişilik, 12 parça porselen kahvaltı takımı, 215 lira.
Yumuşak, el yapımı tığ işi örgü iplik tanesi, 32 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tefal, titanyum tabanlı tava 20 santim boyutunda, 210 lira. Ahşap, metal çok amaçlı 3 katlı, standlı patates soğan sepeti, 190 lira. 1 adet masa ve 4 adet sandalye masa takımı, 800 lira. Yıkanabilir, dökülmeyen yatak odası oturma odası halısı, 210 lira. Çift kişilik, çift taraflı yünlü battaniye, 510 lira. 6 kişilik, Türk kahve fincan takımı, 300 lira. 14 parça, 6 kişilik lavanta desenli kahvaltı takımı, 580 lira. Paşabahçe, 6 adet kahvaltılık çerezlik soslu kase, 160 lira. Şafır, üçlü çelik saklama kabı 16, 18, 20 santim boyutlarında, 300 lira. Kili dikdörtgen, 10 bakliyat kabı 5,5 litre kapasiteli, 124 lira. 4 parça barbekü baharat şişesi seti, 130 lira. Çok fonksiyonlu, temizlik bezi tanesi, 12 lira. Metal ayaklı zigon sehpa, 299 lira. Emsan 6 kişilik kahve fincan takımı, 300 lira. 4 parça, 2 kişilik kahve takımı, 125 lira. 1 adet seramik şekerlik kase, 450 lira. Kadın omuz çanta fiyatı, 375 lira. Pamuklu peştemal bornoz, 250 lira. 12 parça kahve fincan takımı, 349 lira. Cam kulplu sürahi, 180 lira. Ev dekoru gül saksı çiçekleri, 337 lira. Dikişsiz ön düğme, yıldız dolu sütyen, 140 lira. Altılı çorba kasesi, 15 santim boyutunda, 230 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 965 lira. 5 parça çelik tencere seti, 899 lira. Seramik tencere seti, 1650 lira. Altılı cam, ayaklı yıldızlı şekerlik, 130 lira. Saç tokası, 95 lira. Döküm wok tava, 36 santim boyutunda, 745 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 30 lira. Kırmızı kokina çiçeği seti, 165 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.